Baban mı diyor sana bunları? Baban mı diyor sana? Bana söyler misin? Baban mı diyor? Çirkin surata bak hele. Çirkin surata bak hele. Bu yeşil dili. Seher mi diyor sana oğlum? Seher ne diyor sana? Seher ne diyor? Ay deli çılgın bebek. Babam mı dedi sana hepsine? Baba dedi. Ay ay ay. <laughs> Deli çılgın bebek. Deli çılgın bebek. Ay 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 delirdi çılgın bebek. Ay. Deli çılgın bebek. Deli çılgın bebek. Uyusun da büyüsün bal bebek. Tıpış tıpış yürüsün bal bebek. Ee, eh, eh, eh. Ha, şimdi konuşacak. Hadi konuş. Çirkin surat, çirkin surat. Hmm. Babam mı diyor baba? Seher. Seher. Nerede Seher? Nereye gitti Seher? Nereye gitti Seher? Abi nerede? Ufuk? Uyuyor mu? Gitmediler annem, uyuyor. Baba nerede? Gelecek mi baban? Sana süt almaya gitmiş baban, gelecek. Eh, inanmıyorum be diyor. Yalancılar diyor, hep beni kandırıyorsunuz. Bu şimdi çirkin suratı yerim. O çirkin suratı yerim, yerim, yerim.